Sadece şehit ailelerinde değil, herkeste bir endişe, bir tepki var. Yani kim hain ilan etmiş? Hain ilan eden haindir. Ben onu net olarak söyleyeyim. Bir şehit ağabeyini hain eden haindir. Böyle şey mi olur? Burada bir yüzbaşı, vatan evladı, gencecik yaşında hayatını kaybetmiş. Abisi feryat ediyor. Ateş düştüğü yeri yakıyor ama ülkeyi de kavuruyor. Bu terörist denilen gençler gökten mi yağdı, yerden mi bitti, dışarıdan ithal mi ettik? Gafil yöneticilerin ürünüdür bunlar. Ben defalarca hem de yüksek sesle haykırdım. Ey milli eğitim, ey devlet! Sizin milli eğitim dediğiniz ancak ve ancak milli piyango kadar millidir dedik. Tamam. Yanlış eğitimin ürünüdür bunlar. Yanlış politikanın sonuçlarıdır.